Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak. Min şerri ma halak. Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Ve min şerrin neffâthâti fil ukad. Ve min şerri hasidin izâ hased. Sadakallahul azim. Evet sevgili dinleyenlerimiz ve sevgili çocuklar, burada bu surenin adı efendim Felak Suresi. Felak Suresi biliyorsunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca bunlara muavedeteyn, iki sığınma sureleri diye adlandırıyor. Bu sureler çok önemli. Yatmadan önce İhlas, Felak, Nas surelerini okumayı ihmal etmeyelim. Bunlar korunma sureleridir, korunma dualarıdır. Dolayısıyla buradaki dikkat etmemiz gereken husus, Kul e'udhu peltekle başlıyoruz. Bir Rabbil felak, yine patlatma harfleri devam ediyor. Min şerri, esri olan ra'ları ince okuyalım. Min şerri, şerri, şerri ma halak, devam ediyor patlatma. Ve min şerri gâsikin izâ vekab, yine. Ve min, buraya çok dikkat. Burada çocuklarımız çok hata yapıyor. Ve min şerrin neffâthâti. Orada peltek s'yi ve çekerek s'yi belirtelim. Fil ukad, kalkale sonunda. Ve min şerri hasidin izâ hased, yine dalları efendim vurarak, patlatarak okumuş oluyoruz.